Kabir azabı haktır. Kabir azabı vardır. Bu konuda birkaç hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabir azabından Allah'a sığınmayı emrediyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herhangi biriniz son rekattaki teşehhüdü bitirdiği zaman dört şeyden bir, cehennem azabından, iki, kabir azabından, üç, hayat ve ölümün fitnelerinden ve dört, Deccal'ın şerrinden Allah'a sığınsın buyurdu. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki kabrin yanından geçerken, dikkat edin, muhakkak ki bunlara azap ediliyor, hem de büyük bir şeyden dolayı azap edilmiyorlar. Onlardan biri söz taşırdı, diğeri ise bevlinden, küçük abdestinden çekinmez, sakınmazdı dedi. Ravi dedi ki, sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaş bir hurma dalı istedi ve bu dalı iki parçaya bölüp şunun üzerine bir parçasını ve ötekinin üzerine de bir parçasını dikti. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, umulur ki bu hurma dalları kurumadıkça onlardan azapları hafifletilir buyurdu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cuma gündüz ya da cuma gecesi ölen Müslümanı muhakkak Allah kabir fitnesinden korur. Kabir azabının varlığını reddetmek kişiyi küfre sokar. Rabbim cümlemizi kabir azabından korusun. Amin. Kabir azabına şahit olan yaşlı, emekli imam anlatıyor.
Şimdi talkın verdikten sonra orası bir sallandı dedim. Zelzele oldu. Ayakta duramayacak değil, düşüyordum neredeyse. Öyle bir şiddetli sallantı oldu. Ve kabrin içine öyle bir acı ses ki, öyle bir ses geldi ki sanki etlerini koparıyorlar. İşte o zaman bana geldi dedi ki cenaze sahibi, hocam nedir bu dedi, bu sadece sallantıyı gördük. Zelzele olmuştur, hareket olmuştur ama bu dedi sesi dedi neden dedi. Niye var dedi. Biz bunu dedi morgdan getirdik. Morgda dedi bayıldı da acaba öldü diye mi aldılar? Cenazeye hazırladılar. Kabirde belki dirildi gibilerde. Bana böyle söyledi.
Onun için mezarı açacağız, bakacağız dedi. İşte o zaman mezarı açmak kalktık. Mezarcı dedi, açamayız dedi. Uzatmayalım o şeyi ben dedi bunu morgdan getirdim. Morgda dedi acaba bunun bayıldı da orada dirildi diyeten mezarı bunun için açtık dedi. Bir de açtık ne görelim? Kömür kesmiş, kömür simsiyah olmuş. Kömür simsiyah olmuş. Ya. Ve o zaman dedim ki hocasına gel bak dedim. Gel gör. Ben o zaman gördükten sonra ben çıktım gittim şimdi. Dedim ki senin hanım dedim hayatta ne yapardı? Ne yapardı? Dedim bunda bir şirk var muhakkak Allah'a karşı gelmek var burada. Dedi ki ben bana söylerdim hanım başını kapa. Bana şu kelimeyi söyle. Başını kapamakla Müslümanlık olacak hiç olmasın diye dedi. Ben işte o zaman işaret ettim. İşte dedim bak gör. Bu vaziyet karşısında işte bu kapattıktan sonra ben dedim ki gideyim bunu bizim hocama anlatayım. Ve hocam da Ömer Nasuh Hazretleri bana bunu şeyinde bütün sohbetlerinde anlat diye söyledi. Ben şimdi hep anlatırım. Bunların hiçbir kimsenin kuşkusu olmasın. Başınızı kapamayın kardeşlerim. Başınızı açmayın. Başınızı kapatın. Başı açık gezmeyin. Ama şimdi başörtü meselesi var. Bunu dedim siyasete katmayın. Ben siyaseti söylemiyorum. Ben olan hadise adam. Kimseye de zorla kimse başını kapayacaksın. Başını kapamayacaksın. Kimseye baskı yapamıyorum dedim. Ben de o selahiyet yoktu. Ben gören hadise, olan hadiseyi sizlere anlatıyorum. Siz ister yapın, ister